Kanala hoş geldiniz. Ben Sami Tekcan. Bugün dolar TL paritesi ile ilgili ilginç açıklamalar ve yeni haberler var. Öncelikle 4 saatlik grafikte gördüğünüz gibi 7.57'li seviyelerdeyiz. Günlerdir söylediğimiz 7.50'nin üstünde bir kırılma bekliyoruz ve kapanışlar daha sonrasında 7.58-7.59'larda bir tepki satışları ve ayrıca orada bir direnç noktası olduğundan bahsediyorduk. Bugün yeni olarak yeni bir haberimiz var. Evet, sürekli aynı şeyleri tekrarlamayacağız, merak etmeyin. TCMB'nin kendi yapmış olduğu anketine göre bugünden 12 ay sonrası için yapmış olduğu tahmin 7.93, yani kabaca kabaca 8 lira dolar TL tahmini 12 ay sonrası için. Yıl sonu, bu yılın sonundaki dolar TL paritesinin tahmini için de 7.59. Evet, bu Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın resmi tahminidir, resmi açıklamasıdır. Yıl sonu için dolar TL'de 7.59 olduğundan bahsediyorlar. Yorumlarda siz neler düşündüğünüzü paylaşırsanız sevinirim. Ben şahsen yatırım tavsiyesi olmadan onlar 7.60 dediği zamanlarda %5, %10 üstünde bir şeyler çıktığını gördüğümüz için geçmiş olduğumuz yıllarda bundan kaynaklı 7.59'un %5, %10 üstü gelirse yıl sonu bu beni şaşırtmayacaktır. 12 ay sonrasını şu andan 12 ay sonrasını konuşmak neredeyse imkansız. Bunun sebebi de şu an içinde bulunduğumuz özel durumların ne zaman bitip bitmeyeceği, 3 ay sonra aşının gelip gelemeyeceği durumlarıyla 3 ay sonra mı 6 ay sonra mı illaki bir aşının geleceği durumlar var. 3. fazla olanlar, 2. fazla olanlar, yani buna pek bazı kesim insanlar bu duruma inanmasa da aşının hiçbir zaman bulunamayacağına inanan bir kesim de var. Bu hastalığın sonsuza kadar bizimle birlikte kalacağını düşünenler, onlar felaket tellalciliği yapıyorlar. Bu durumun bu şekilde olmayacağını, zaten Çin'den çıkmış bir virüs olduğunu unutmayalım. Çin'in de bunu aşı satmak için şu anda kullandığını bütün dünya görüyor. Açık açık aşı fiyatı paylaşan bir Çin devleti var karşımızda şu anda. Bakalım diğer devletler buna nasıl tepki gösterecekler. Tabii ki de Türkiye'de tepki göstermeli bu arada. Bütün dünyanın başına bela ettikten sonra bir de utanmadan aşı fiyatı paylaşılması hiç doğru değil. Yanlış hatırlamıyorsam aşı başına 139 dolardı. Siz buna 140 dolar diyebilirsiniz yani aşı başına. Çin'in yapmış olduğu böyle saçma sapan bir açıklama vardı. Evet, dolar TL'ye geri döndüğümüzde TCMB'nin anketini ve tahminlerini de verdikten sonra kendi şahsi tahminlerimle yatırım tavsiyesi olmadan devam ediyorum. 7.58-7.59'larda bir direnç göreceğiz. Ama o direncin kırılması kolay mı olur, zor mu olur? Bana soracak olursanız 7.50 seviyesinden bir tık daha zor olabilme ihtimali var. Ne demeye çalışıyorum? Sizler de farkındasınızdır. 7.50'yi de savundular. Zamanında 6.86 ve 6.85'i 2 ay boyunca savundular. Daha kısa bir süre zarfında bakalım ne zamandan beri savundular.
Bu olay 8 Eylül'de başladı. Ne zaman bitti? Ne zaman savunamadılar? 16 Eylül, 17 Eylül gibi bir süre. Yani aslında çok kısa bir süre diyebiliriz. 9-10 gün boyunca 7.50 savunuldu. Fakat bu sefer 9-10 günden daha uzun sürebilir. 7.60 bandını daha uzun bir süre 20 gün, 30 gün, 40 gün savunabilirler diye düşünüyorum. 7.60 seviyesinde dikkatli olmanız gerekli. Ben yine de uzun vade düşünüyorum, dolarda kalırım diyenler uzun vade için bir şey söyleyemeyiz. Tabii ki de yön yukarı yönlü. Çünkü bunun sebebi ABD enflasyonu ile Türkiye enflasyonu arasındaki fark. Bakın, sizin paranızın değerinin azalmasındaki en büyük sebep sizdeki enflasyonun %15'lerde olup ABD'deki enflasyonun %3, %2 bu seviyelerde olması. Bundan dolayı doların her yıl eğer o yıl patlamasa bile, o yıl %12, %13 yukarıya gitmese bile ikinci yılında %25 yukarıya gitmesi gerekiyor. Bunun temel sebebi iki ülke arasındaki enflasyon farkı. Umarım gayet net ve açıklayıcı olmuştur. Ayrıca şu an bizim işsizlik verilerimiz de hala bizi tatmin etmiyor. Hala güzel seviyelerde değiliz. İşsizlik anlamında büyük problemler yaşıyoruz. Genç nüfus ve üniversiteli işsizlik seviyeleri hala çok kötü durumlarda. Bu yüzden aşağı seviyeleri konuşurken üzülerek söylüyorum ki 7.50 ve 7.51 seviyeleri destek olarak çalışacaktır. İlk etapta ise 7.53 ve 7.54 seviyelerinden destek bulabilme ihtimali var dolar TL paritesinin. 7.53, 7.54 birinci destek seviyesi. Daha sonrasında 7.50, 7.51 seviyeleri de ikinci destek seviyesi olacaktır. Dolar TL'yi bitirdik. Şimdi gümüşün onsundayız. 26.90'lardayız şu anda gümüşün onsunda. Aşağı seviyeleri vermiştik size. Paylaştığımı gayet net hatırlıyorum. Hatta gümüşte biraz tehlike çanlarının çaldığını, biraz aşağı yönlü olduğunu gayet net ve basit bir şekilde lafı uzatmadan aşağı yönlü hareketlerin gelebileceğinden bahsetmiştik. Nitekim gümüş tarafı da altın tarafı da pek sağlıklı hareketler yapmıyor. Bugün altın pozitif ayrıştı. Şu an önümde bulunan grafikte ben normalde sürekli gümüşçüyüm ama bunu da paylaşayım sizlerle objektif olmak açısından. Altının onsu %0,40 pozitif, gümüşün onsu %0,35 negatif. Evet, bugün gümüş ne yazık ki negatif ayrıştı. Fakat ben size birkaç gündür gümüşle ilgili uyarılarımı yapıyordum. Bazı süper zekalar 10 güne bir gelip videolarımı izledikleri için hani ne oldu sen gümüşçüydün yükselecek diyordun diyenler var. 10 güne bir videoları izlemeye devam ederseniz yanılmaya ve para kaybetmeye de devam edersiniz. Burası sizin 10 güne bir işlem açıp para kazanabileceğiniz bir platform değil. Burası vahşi kapitalizm, burası trading alanı. Burada gününüzü değil her saatinizi ayırmanız gerekli.
Yani ben kendi geçimimi bu şekilde sağlıyorum. Eğer yapmak isteyen varsa da bunu bu şekilde yapmak zorunda. Yani keyfim esince, canım istedi, boş zamanım oldu, hadi grafikleri kontrol edim. Senin o paranı yer. O piyasa senin o paranı yer, bitirir zaten. Merak etme, sen ister Sami'yi izle, ister Selçuk'u izle, ister Ahmet'i Mehmet'i izle. 10 güne bir video izlemekle trading yapamazsın. Uzun vadeli yatırım yapabilirsin. O zaman da zaten 10 güne bir video izlemene gerek kalmıyor. Süper zeka. 26 dolara doğru bir hareket olabilir. Daha sonrasında 25 dolarları görebiliriz. Gümüş tarafında şu anda ekleme yapabileceğim çok da bir şey yok. Yatırım tavsiyesi olmadan kendini aşağıya doğru bırakabilir ve bugün negatif ayrıştı altına kıyasla. Bu iyi bir şey mi? Gümüş altın rasyosunda güç toplama olabilir mi? Evet. Mantıklı, güzel bir yorum. Çünkü takipçilerimden böyle yorumlar da geldi. Gümüş altın rasyosunda güç toplama için böyle bir hareket olamaz mı diye. Evet, gayet de makul bir yorumdu. Kendisine de teşekkür ediyorum. Hatırlamadığım için de özür dilerim. 1952 dolarlardayız altının ons fiyatında ve pozitif ayrıştık dediğimiz gibi. Buralarda 1960 dolar ve 1970 dolar seviyelerini öncelikle takip edeceğiz. 1970 dolarlardan tepki satışları gelebilir. Çünkü daha önceki tepe seviyeleri buralar, dikkatli olun. Daha öncesinde de RSI tarafından sat sinyali gelmişti ve çalışmıştı. Bu yüzden 1965-1970 dolarlarda panik olmayın. Gün içi trade ediyorsanız altın tarafında ons altında satışlar gelebilir. Bunlara hazırlıklı olun. Aşağı seviyelerde destek olarak nereler var? Bugün günlük olarak 1939-1940 seviyeleri. İlerleyen günlerde de pazartesi salı günü de bakacağımız seviyeler olacak. Unutmayın 1939 ve 1940 dolar seviyeleri. Sizleri seviyorum. Takipçilerimi seviyorum. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.